Arkadaşlar, hepinizin yirmi üç Nisan bayramı, yirmi üç Nisan Çocuk Çocuk Egemenliği Bayramı'nı e, kutluyorum. Allah diğer bayramları e, görmemizi nasip etsin ve oruçları. Neyse arkadaşlar, arkadaşlar beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olun, bildirim açmayı ve bu videoyu koskocaman beğenmeyi unutmayın. Allah ve kanallarda arkadaşım, arkadaşlarımın e, kanallar diye bir yer var. E, oradan arkadaşlarıma ulaşabilirsiniz.
Arkadaşlar. Orada arkadaşlarıma ulaşabilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Benim e, ne Allah'a emanet olun. Kendinize bakın. Bay bay.